Karatay Sözü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bana gelen birçok sorular var. Bunların başında da e, hocam ben çocukluğumdan beri kabızım. Hocam ben büyük abdeste çıkamıyorum diye bunu hakikaten yakınarak söylüyorlar. Ve de e, maalesef ülkemizde kabızlık bir pandemi, sessiz bir pandemi, sinsi bir pandemi ve bu hiçbir zaman konuşulmuyor. Sanki tabu, hastalar da konuşmaz, doktorlar da sormaz. Fakat kabızlık nedir? Kabızlık çok önemli bir belirtidir. Çok önemli neyin belirtisidir? Kabızlık vücudumuzdaki e, saat gibi işleyen e, sindirim sistemimizin bozuk olduğunu, aksadığını e, göstermektedir. Çocukluğundan beri kabız olanlar da var. Haftada bir çıkanlar da var. Her gün çıkarak, her gün çıkıp ıkınarak çıkanlar, zorlayarak çıkanlar var. Bunların hepsine kabız diyoruz. Fakat kabızlık hakikaten bağırsaklarda bazı bozuklukların olduğunun bir göstergesi. Başta kabızlık diyoruz fakat yalnız kabızlık değil. Kabızlık, ishal, kolitler, gaz olması, karın şişmesi, mide bulantısı olması, geğirme, gaz çıkarma, ağzımıza asit gelmesi, reflü dediğimiz hepsi aynı şemsiyenin altında bir bozukluk olmaktadır. Bozukluktur. Bu neden oluyor? Sebebi ne de söyleyeceğiz. En büyük sebep tabii ki birçok sebebi var. Bir tek bir tek değil, birçok sebebi var. Başta e, daha önce de söylemiş olduğum gibi yetersiz su içmek ve yetersiz mineralsiz kalmak. İkincisi, bunların en önemli sebeplerinden biri de kullandığımız yiyecekler. Yiyeceklerin bozuk olması, e, endüstri yiyecekleri olması, yağların, kötü yağların olması ve de tabii ki şeker ve de gluten. Bunları daha ön, önce söylemiştik. Şeker en tatlı zehirdir demiştik. Gluteni de biliyoruz fakat onu daha detaylı ileride anlatacağız. Aynı zamanda ilaçlar. Yani ilaçların da başında biliyorsunuz antibiyotikler geliyor ve de antidepresanlar geliyor ve de mide ilaçları da maalesef bunu yapıyor ve de birçok ağrı ilaçları bunu yapıyor. Bunlar hepsi bir büyük bir faktör olarak önümüze çıkıyor. Peki nedir bu e, e, kabızlığın en önemli belirtilerinden biri? Biliyorsunuz bir ince bağırsağımız var, bir de kalın bağırsağımız var. İnce bağırsağımızda ve de kalın bağırsağımızda o kadar çok enzim ve o kadar çok birçok peptit üretilir ki, yani bu hazma yardım eden, emilime yardım eden o kadar çok üretilmektedir ki. Fakat ince bağırsak bir insanda ortalama yedi metre boyundadır.
Kalın bağırsağımız nasıl? Kalın bağırsağımız da efendime söyleyeyim bir buçuk metre. Yani bütün olarak yalnız bağırsaklar sekiz metre. Fakat olay yalnız bağırsaklar değil efendim. Ağzımızdan itibaren popomuzun sonuna kadar olan bir tüp düşünün. Bu tüp hakikaten hareket eden bir tüp, kas dolu bir tüp, kas ve yağ dolu bir tüp ve bazı yerlerde de topla genişlemeler oluyor. Midede genişleme var. Efendime söyleyeyim, safra kesemizde genişleme var. Apandisit o şeyimizde, kör bağırsak dediğimiz kısımda da genişlemeler var. Nedir bu? Bu esas önemli olan e, ince bağırsaklarımızın uzunluğu ve de içinde bulunan mikrobiyomlardır. Kalın bağırsakta da, ince bağırsakta da, midede de, ağızda da mikrobiyomlar var. Zaten daha da önce de söylemiştik. Cildimizde de mikrobiyomlar var. Mesanemizde de mikrobiyomlar var. İdrar yollarımızda da mikrobiyomlar var. Doğum kanalımızda da mikrobiyomlar var. Bunları artık sağlıklı tutmamız gerekiyor. Mikrobiyomlar nedir? Mikrobiyomlar iyi olanlar var, dost olanlar var ve de biz bunlarla senelerce yaşıyoruz ve hastalık yapanlar var. Yani iyi ve kötü mikrobiyom diyebiliriz. İyi ve kötü kolesterol diyoruz ya, hiç alakası yok. Kolesterol bir tanedir, hepsi iyidir. Ama mikrobiyomlar öyle değil efendim. Bu e, sağlıklı mikrobiyom, dost mikrobiyom, iyi mi yok mikrobiyomların oranıyla kötü, hastalık yapan mikrobiyomların oranı bozulduğu zaman kötülük yapan e, mikrobiyomlar daha da orantı olarak, sayı olarak arttığı zaman bu söylediğim, söylediğimiz bütün kronik bağırsak hastalıkları e, ortaya çıkmaktadır. En büyük göstergesi de en başta yavaş yavaş sinsi olarak başlayan ve hiç bizim aldırmadığımız kabızlık. Hatta sert bir günde mutlaka iki kere çıkılması lazım. İki kere yumuşak olarak, rahat olarak ıkınmadan çıkılması lazım. Gün aşırı veya her gün ıkınarak çıkıyorsak o da kabızlığın başlamasını, başladığını göstermektedir. Bunun sonucunda da e, mikrobiyomların hakikaten e, yap, yaptığı, çünkü e, bir mutfakta herhangi bir çöpü gün aşırı mı dışarı atarız, haftada bir mi dışarı atarız? Onun gibi vücutta kaldığı zaman vücuttaki bu mikrobiyomlar da bozuluyor. Aynı zamanda toksinler vücutta birikip kalıyor. Bir ince bağırsağın açtığımız zaman yüzeyi bir tenis sahası kadar yüzeyindedir. Ve bu yüzeyde giriş, girişli çıkışlı tüycükler vardır. Bunlara biz villi diyoruz. Bunların içinde de mikrobiyomlar vardır. Aynı zamanda çok önemli olan bir olay da bağırsakla beyin arasındaki ilişkidir. Ve bağırsakla beyin arasında artık eskiler gibi değil, müthiş bir iletişim vardır, iki yönlü. Ve bağırsaklarımıza ve bu mikrobiyomda serotonin dediğimiz mutluluk hormonu, dopamin üretilir, epinefrin üretilir, nefrin üretilir. Bütün bunlar hakikaten iletişime ve de e, iyi dengeli e, iletişim arasında olduğu zaman vücut saat gibi olur ve çalışır. Bir şey yediğimiz zaman, ağzımıza koyduğumuz zaman büyük abdeste çıkıncaya kadar geçen saat, yani bu ince uzun borudan geçen saat otuz ile kırk saattir. Yani otuz ile kırk saat bu bağırsaklarımız çalışmaktadır. O halde bunun bu şekilde açıkladığım, açıkladık. Fakat daha sonra ne yapacağımızı söyleyeceğiz. O zaman bir şarkıyla bitirelim efendim. Bu şarkıda Aşık Veysel'den. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüzü gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüzü gece, gündüzü gece. İşte yediğimiz yiyecekler de gündüz gece bu ince borudan, uzun ince yoldan gidiyor efendim. Bunlar rahatlıkla, sağlıkla gittiği zaman sağlığımıza kavuşuruz. Kabızlık çok önemli bir belirtidir. Dikkat edeceğiz. Suyumuzu, tuzumuzu, mineral tuzumuzu eksik etmeyeceğiz. Sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın efendim.